Ellerinizi sık sık su ve sabunla en az yirmi saniye boyunca ovalayarak yıkayınız.
Soğuk algınlığı belirtisi gösteren kişilerle aranıza en az üç dört adım mesafe koyun.
Bulunduğunuz ortamları sık sık havalandırın.
Kıyafetlerinizi altmış ile doksan derece arasında yıkayınız.
Ateş, öksürük, nefes darlığı gibi şikayetleriniz varsa maske takarak bir sağlık kuruluşuna başvurun.
Ellerinizle gözlerinize, ağzınıza ve burnunuza dokunmayın.
Yurt dışından dönüşte ilk on dört günü evinizde geçirin.
Öksürme veya hapşırma sırasında ağız ve burnu tek kullanımlık mendillerle kapatın. Mendil yok ise dirseğin iç kısmını kullanın.
Yurt dışı seyahatlerinizi iptal edin ya da erteleyin.
Kapı kolları, armatürler, lavabolar gibi sık kullandığınız yüzeyleri su ve deterjanla her gün temizleyin.
Tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan kaçının.
Soğuk algınlığı belirtiniz varsa yaşlılarla ve kronik hastalarla temas etmeyin. Maske takmadan dışarıya çıkmayın.
Hiçbir kişisel eşyanıza ortak kullanmayın.
Bol sıvı tüketin, dengeli beslenin, uyku düzeninize dikkat edin.